Annemin bana öğrettiği ilk kelime Allah. Şahdamarımdan yakın bana, benim içimde. Annem bana gülü şöyle öğretti. Gül, onun o sonsuz iyilik güneşinin teriydi. Annem gizli gizli ağlardı. Dilinde Yunus. Ağaçlar ağlardı. Gök koyulaşırdı. Güneş ve ay mahpus. Babamın uzun kış geceleri hazırladığı cenklerde binmiş gelirdi Ali bir kırata. Ali ve at. Gelip kurtarırdı bizi darağacından Asyada, Afrikada, geçmişte, gelecekte. Biz o atın tozuna kapanır ağlardık. Güneş kaçardı, ay düşerdi, yıldızlar büyürdü. Çocuklarla oynarken paylaşamazdık Ali rolünü. Ali, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar kahraman. Ali olmak bir hedef her çocukta. Babam lambanın ışığında okurdu. Kaleler kuşatırdık. Bir mümin ölse ağlardık. Fetihlerde bayram yapardık. İslam bir sevinçti, kaplardı içimizi. Peygamberin günümüzdeki küçük sahabeleri biz çocuklardık. Bedir'i, Hayber'i, Mekke'yi özlerdik. Sabaha kadar uyuyamazdık. Mekke'nin derin kuyularından iniltisi gelirdi. Kediler mangalın altında uyurdu. Biz küllenmiş ekmekler yerdik razı. İnanmış adamların övüncüyle sabırla beklerdik geceleri. Şimdi, şimdi hiçbirinden eser yok. Gitti o geceler, o cenk kitapları, dağıldı kalelerin önündeki askerler, çocukluk güzün dökülen yaprakları gibi.